Arkadaşlar bugün Minecraft'ın gelmiş geçmiş en tehlikeli seed'ine giriyoruz. Deney tavşanı Ralph'in seed'ine giriyoruz. Öncelikle dünya adına deney tavşanı yazıyorsunuz. Hemen tohum kısmına Ralph, yani tavşanın ismini yazıyorsunuz. Dünyamızda oluşturabiliriz. Yanımda sevgilimle birlikte bu dünyaya gireceğiz. Baştan sona kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Şu anda Minecraft'ta deney tavşanı Ralph seed'inin spawn noktasının tam üzerindeyiz. Burası neresi aşkım, görüyor musun? Bak burası köy değil mi?
Evet.
Gördüğün gibi köy ve köyler var arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu köyler masum köylü değil. Çünkü bu köyler arkadaşlar hayvanların üstünde deneyler uyguluyor ve tavşanların da üstünde deneyler uyguluyor. Şu tarafta bir laboratuvar var. Birazdan sana göstereceğim. Konuşamıyorum. Laboratuvardan sonra aksanım kayıyor da neyse. İleri doğru gidelim. Burada bak görüyorsun değil mi tarlaları? Ne yaptıklarını görüyorsun değil mi?
Evet.
Zehirli patatesler falan ekmişler. Böyle sararmış artık meyveler. Görüyorsun değil mi aşkım?
Evet, çok kötü görünüyor.
Neyse ileri doğru gidiyorum. Öncelikle bu evden başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu doktorun evi. Bak zaten spawn noktasının dibinde böyle görüyorsun. Doktor Junior'un da çocukluğu var böyle. Çocukluğunu görüyorsun. İçeri doğru girmeye çalışıyor ama kapının kulpuna eli yetemediği için oha lan ne yapıyor? Zıplayarak kapıyı mı açtı bu? Gördün mü aşkım?
Kapının içinden geçti.
Kapının içine geçti. Çok herametli şerametli olacak. Bak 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 hareketleri görüyorsun değil mi? Ben küçükken kapıları açamazdım.
Evet.
Boyum yetmez ama şu fırıldağı görüyor musun? Zamanın çocukları arkadaşlar görüyorsunuz. Hepsi de yeşil gözlü. Neyse ileri doğru gidelim. Videoyu baştan sona bak görüyor musun aşkım şunu? Görüyor musun?
Gör, gördüm.
Bak bak. Korsanı gördün değil mi?
Evet.
Bu var ya deney tavşanlar var ya arkadaşlar.
Zarts.
Ay şu arkadaşlar mı aşkım hepsi kaydı gitti. Eskiden körmüş ve tavşanın gözünü kullanarak kendine yeni bir göz yapmış. Birazına gözü çıkıyor. Baba bak görüyorsun değil mi koyunu? Aşkım.
Koyunlar bile hiç masum değil bu bölümde.
Evet koyun bayağı bir büyümüş bu arada boyunu fark ettiysen. Köylünün boyuna kadar gelmiş.
Evet.
Bunların üzerine deneyler uygulamışlar aşkım. Böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir aşkım ve arkadaşlar bir kayıp gidiyor ya. Dört tane demir var. Bunların hepsini aklınıza tutun çünkü bunların hepsi bir şifre. Üç tane ekmek, iki tane altın, bak gittikçe dört, üç, iki bunların hepsi şifre dediğim gibi. Aşkım mı arkadaşım mı? Öf. Bir de eğer var. Ay, ay. İki tane de elma var arkadaşlar. Şimdi şifre dörtten başlıyor bire doğru gidiyor. Demirin D'si, ekmeğin E'si, altının A'sı, eğerin de E'si arkadaş.
Arkadaşlar.
Şimdi bu chest'e bakıyorum.
<clears throat> Arkadaşlar.
<laughs> Neyse bu chest'e baktığım zaman beş sayısını görüyoruz ve ladin fidanı var. Şimdi laboratuvara gireceğiz ve laboratuvarda hayvanları sizler de göreceksiniz. İnanılmaz heyecanlandım çünkü gerçekten de hayvanların üzerine deneyler uyguluyorlar. Bak burada kurt var, görüyorsun bak bak hayvan ne yapıyor.
Evet, evet.
Gördün mü?
Saldırıyor.
Kuduzlaştırıcı aşı yapmışlar bak bak.
Aa, yedi.
Kimse de kurtarmıyor. Bak Junior Ahmet'i gördün mü?
Evet.
Eti alıp kaçıyor. Koyun etini alıp kaçtı. Yiyecek onu şimdi. Bak bak gördün mü? Spawn oldu hemen. Bak bak buraya saklanmış. Çok heramet. Bak havaya nasıl uçuyor gördün mü?
Aha, evet.
Büyü yapıyorlar. Bunlar var ya kurt büyüsü yapıyorlar kendilerine. Hani Biri bana bir şey fırlattı. Bak arkadaşlar, normalde köylerde göremediğiniz bir olay daha var.
Bence buradan uzaklaşalım artık.
Merdiven. Köyler normalde merdiven yapamıyor ama burada bir tane merdiven var
Arkadaşlar.
arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada da bak hepsi lan, bunlar kim koydu buraya? Birisi bana tuzak hazırlamış. Her neyse.
Ay ne kadar büyükler.
Köyler değil mi? Çok büyük.
Evet.
Bunlar çünkü yabani köyler arkadaşlar. Lan çekilsene gerizekalı angava. Şimdi en önemli kısma geldik arkadaşlar. Bu binaya geldiğin zaman, Ralph Seed'in bu binaya geldiğin zaman buradan yukarı çıkıyorsunuz. Bak yukarı çıkıp bak görmüş olduğunuz gibi burada tavşanın birisi burada.
Aa, tavşan var.
Tavşan normalde buraya saklıyorlardı. İnsan gibi yaşatmaya çalışıyorlardı ama biz de bu büyüyü bozduk. Tavşanı serbest bıraktık. Tavşanlardan birisi buydu bak. Bir tane de kediyi hapsetmişler. Nereye? İneklerin su içtiği yere aşkım. Burası normalde inekler su içiyor buradan.
Çıkartalım onu.
Çıkartayım mı?
Evet evet çıkar onu, yazık.
Senin için çıkartacağım. Yazık değil mi? Çok tatlı bir de. Bak tipe bakar mısın?
Evet.
Eşeleyip duruyor.
Teki mi deniyor?
Fare büyüsü yapmış bu da. Kemiriyor tahtaları. Fark ettin mi?
Aa, evet.
Şerami. Aa bak nasıl uçtu. Artık özgürlüğüne ulaştı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Evet, bayağı hızlı.
Köyün tam sağ tarafına düşüyor. İleri doğru gittiğiniz zaman burada su yeri göreceksiniz ve şurada bir tapınak gibi bir yer var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ve haç var. Görüyorsun mu hacı?
Evet.
Evet. Haç var arkadaşlar. Sakın dinleri falan bağlamayın. Bu tamamen bir laboratuvar. Bu laboratuvarın içerisinde yani tam şu kısımda hayvanların üzerine deneyler uygu. Oha! Görüyor musun hayvanı? Hayvan oğlu hayvan.
Hayalet değil miydi o?
Evet, hayalet.
Aa,
Hayalet ama benim peşimde şu an. İçeri girmemi istemiyorlar. O yüzden hayaletleri falan da tutsaklamışlar. İçeride arka, arkadaşlar chest var. O bak peşinde birisi. Peşinde birisi.
aa, iki tane.
İleri doğru gidiyorum. Aynen. Yatak almam gerekiyordu. Benim hatalardan birisi bu. Hemen şöyle hop ileri doğru gidiyorum.
Hadi aşağı in.
Kendimi kurtarmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü içeride inanılmaz şeyler var. Orayı kaydetmemiz gerekiyor. Şimdi yatak ne var?
Lanetlemişler herhalde. Lanetlemişler, hayaletler falan var.
Lanete benziyor değil mi? Bak şu Hacı Şaklaban'ı Merziban'ı görüyorsun değil mi?
Evet.
Yataklardan birisini alacağım. Oraya spawn point'imi çekeceğim. Bak Junior Osman burada hala. Tamam. Bak görüyorsun değil mi? Köylü çocukları. Suratıma o kapıyı kapattı.
Evet.
Şerefsize bak, büyüklerine çok saygısızlar. Bir de yirmi üç Nisan bayramı kutluyorduk bunların. Junior Osman'la Junior Mehmet'in. Bak bak bak.
Onları öldüremez miyiz?
Bak bak görüyorsun değil mi? Osman'la Naci'yi kaçırıyorlar. Hayaletleri görüyorsun değil mi?
Aa, evet.
Köylere zarar veriyor. Çok şerefsiz varlıklar. Her neyse ileri doğru gidiyorum. Normalde sandığı açar açmaz o hayaletleri çıkıyordu ama yaklaşınca bile çıkıyor artık. Yani köylüler ayık olmuş. Oraya girmemizi istemiyor. Her neyse biz de o laboratuvara sizler için gireceğiz. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi tavşan mı artık, Junior mudur, Junior mudur ne varsa kurtaracağız ama ondan önce aynen spam.
Kendi spam noktası hazırlayalım önce.
Oha sen onları niye öğrendin? Maşallah aşkım çok iyisin ya.
Videolarını izliyorum.
Çok çok iyisin. O videoları izleyerek öğrenmişsin, mükemmel.
<laughs>
Zaten bu yüzden seni yanıma aldım, artık daha iyi öğrenirsin diye. Her neyse spawn point'imizi buraya çektik. Hemen oraya geri dönmek için çektik bu arada. Burada arkadaşlar mağaralar var. Bu mağaralar ne için biliyor musunuz? Hayvanları daha kolay yakalayabilmek için tepegözden tutun trole kadar bütün varlıkları buraya saklıyorlar. Hemen şöyle yavaş içeri sinsice girdim.
Tepe... Aha! Görmüş olduğun gibi. Bak görüyorsun değil mi aşkım?
Aa evet evet geldi.
Tepegöz orada, hemen buradan kaçmam gerekiyor. Ee, nasıl kaçacağım şimdi?
Bize zarar verir.
Çok çok iyi. Çok çok mükemmel. İçeri kaçmam için şuradan girmem gerekiyor.
Hadi. Ya orada da bir şey varsa?
İçeri... Evet olabilir. İskelet falan olabilir ama Tepegöz'ün beni görmemesi gerekiyor. Hemen şuradan kaçabiliriz. Aynen mükemmel. Süper. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Tepegöz'ü de oraya koymuşlar. Yani her şeyi mahsur ediyorsunuz. Bari Tepegöz'ü bırakın ve Tepegöz'ü de kullanarak bırak, mahsur ediyorlar. Yani şey yapıyorlar, hayvanları tutsak etmek için kullanıyorlar.
Evet.
Bak tekrar göstereyim, Tepegöz. Değil mi? Gördün aşkım sen de değil mi?
Evet evet.
Evet, şurada da troll var arkadaşlar. Şu an yine heyecandan konuşamadım. İleri doğru gidiyorum bak. Görmüş olduğun gibi. Neydi o senin izlediğin film?
Harry Potter'da.
Aynen, Harry Potter'daki trollü burada görmüş olduğunuz gibi karşınızda arkadaşlar. Ve donmuş değil mi?
Benziyordu.
Benziyor. Bayağı bir aynısı zaten, tıpatıp troll. O ne lan? Aşkım gördün mü onu?
Hayır.
Orada sanki bir şey vardı. İleri doğru gidiyorum. Ha, ağaç falan, sarmaşıklar falan var.
Hmm.
Bu arada önceki videoda ejderha görenler olmuş. Yorumlara yazmışsınız. Dikkat edeceğim ben de onlara. Bu yüzden videoyu baştan sona kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Benim gözlerimden bir şeyler kaçarsa yorum arkasından devreye gireceksiniz. Her neyse ileri doğru gidiyorum. Nereye gidiyoruz? Laboratuvara gidiyoruz değil mi aşkım? Hiç.
Ama şey hazırlamadık.
Ne hazırlandık?
Spam hazırlamadık.
Spam noktası hazırladık. Yatak koydum ya.
Ha tamam. Dikkat edemedim.
Onlar spam bölgemiz oluyor. Aynen. Şimdi öncelikle buraya girmeniz için direkt kapıdan girmeyin.
Hmm.
Çünkü kapıda tuzak var değil mi aşkım? Önceden girdiğimizde görmüştük.
Evet.
Ama önceden girdiğimizde tam şurada, yani şuraya kadar gelmiştik.
Hayaletler.
Eğer ilerleseydik tuzağa takılırdık. Bak görüyorsun değil mi kurt bana? Kurt hemen köylere haber veriyor aşkım.
Evet. O yüzden acele etmemiz lazım.
Evet, çünkü hemen girmemiz gerekiyor. Bak tam şurası. Kapı, kapıyı görüyorsun değil mi?
Aşağı direkt atlasak ölür müyüz?
Aynen, yok ölmeyiz. Aşağı atlamamız gerekiyor zaten. Bak şurada şey yapmışlar. Yine tuzaklar falan oluşmuşlar.
Evet.
Örümcek ağları onlar. Hemen böyle aşağı indim. Bunu aşkım görüyor musun?
Bir kutu var.
Kutu değil bu, kafa.
Hayır. Aa.
Bak gözler var burada. Bu da ağız var.
Evet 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 tamam.
Neyin kafası bu?
Yani trollüm mü acaba?
Hayır, sütlü köpüklü kafası.
Yok. Ha? <laughs> Bak orada da bir tane gül var ama sanki kötü bir durumda.
Neyse. Evet sanki. Evet, Wither gölü bu da. Solmuş gül diyebiliriz buna, tamam mı?
Evet.
Bu kafayı hemen alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu almanız gerekiyor şifreyi çözmeniz için. Bak beş, beş, dört, üç, iki ve bir değil mi?
Karanlık oldu.
Şifremiz buydu.
Evet.
beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi spawn point'imizi şuraya çekmiştik değil mi biz? Yataktan ayrıl diyelim. Gece olması gerekiyor. Bundan baştan belirtim. Bak görüyorsun değil mi? Yıldızlar falan var böyle.
Evet.
Bak güneş kaybolmuş. Değil mi aşkım? Ay aa!
Evet aşkım.
Korktum lan. Gerçekten korktum ama.
<laughs> Ben de senden korktum.
Yalnız bak canavar olarak eğer bu mod olsaydı canavar olarak bunu algılamazdı Minecraft. Şöyle içeri geçelim. Gördün mü? Çok fena korktum ben.
Ben de.
Baba tipi, tipi görüyor musun? Yemyeşil bir de. Bir dakika, ben bunu acaba vurarak öldürebiliyor muyum?
Evet. Sanki ölmeyecek gibi çünkü hayalet.
İçine... Bilmiyorum, öyle de bilir. Eğer içinden ne çıkacak hiçbir fikrim yok ama içinden çıkan şeyi alıp kullanmak istiyorum. Çok da merak ediyorum. Çünkü hayvanları falan öldürdüğümüz için mesela içinden et falan çıkıyor ya.
Gitti.
Allah belanı vermesin. Peşimde hala. Peşimde hala. Ölmeyeceğim. Spawn point zaten orada.
İki tane var ama bir tane daha var, saklandı o.
Evet, saklanıyor. İki tane var. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yalnız onu iyi orada oyalamam iyi oldu. Çünkü onlar oradayken ben spawn point'imi buraya çektiğim için burada doğmuş oldum. Şimdi öncelikle bu sarmaşığı kırıyoruz. Sesi geliyor, sesi geliyor.
Geliyor.
Saklanayım şuraya. Kilit bastım, hala beni buluyor. Görüyorsun değil mi aşkım? Çok herametli şerametli yaklaşıyor ve içinden içeri girebilsek bak blokların içinden geçebiliyor bunlar.
İçeri hemen girsek yine mi gidiyor?
Bak mesela şöyle göstereyim.
Evet evet ya.
Bak. Bak gördün değil mi? İçinden geçti. Oha, öldürdüm.
Harika.
Harikayız. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. O nerede bilmiyorum ama yaklaşıyor sanki.
Tamam, gelirsen.
Ses, ses duyuyorum. Ses duyuyorum. Neyse, içeri giriyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz içimi kırdım ve içeri giriyorum. İçeride kim var ne var? Hayvanlar var mıdır yok mudur? Sizler göreceksiniz. Hemen girdim içeri. Oha! Bu ne aşkım? Deney tavşanı.
Tavşan var. Ve rengi artık koyu.
İşte. Evet, yani üzüldüğünden koyulaşmış. Üzerine deneyler de uygulamışlar.
Deney yapmışlar.
Bak hala hayaletler geliyor peşinde.
Evet.
Sesleri ben duyuyorum. Sen duyamıyorsun aslında ama. Bak görüyorsun değil mi? Kafası bu da.
Kafalar var.
Tavşan kafası mıdır artık, iskeletleşmiş. Tavşanın kafası bu.
Orada şey var, tavşan var.
Örümcek ağı aynen.
Onu kurtarmamız lazım.
Buraya saklanmış. Bak tuzak olarak burada kullanmışlar demek ki. Arkadaşlar gözünüzün önünde bütün tuzaklar, her şey peşinizde görüyorsunuz.
Çıktı.
Şu kapıyı açarsak eğer bu özgürleşir. Açtı mesela. Şimdi öncelikle bu chest'i görmüş olduğunuz gibi karşınızda. Ortası neden sarı? Tuzaklı sandık arkadaşlar bu. Hayvanların üzerine kullandıkları sandık. Bak özgürleşti artık, ne kadar heyecanlı, sevinçli koşuyor. Eğer siz bunu sağ tıkla açarsanız hayaletler çıkar görmüş olduğunuz gibi. Eğer direkt kırıp kullanırsanız hayaletler çıkmaz ve içine ne var çok merak ediyorum ama hiçbir şekilde onları kullanamayacaksınız.
Aa.
Bu yüzden değişik bir seed'e girdik ve Ralph'ı kurtardık. Görmüş olduğunuz gibi değişik güzel bir video oldu. Daha fazla sevgilimle videolar gelmesi istiyorsanız yorulun. Like atın.